Soruda x çarpı y isteniyor. Bunun için x'i yalnız bırakmalıyız. 2 üzeri x ifadesinde x'i yalnız bırakmak için 2'yi karşıya atmalıyız. 2 karşıya logaritmanın tabanı olarak geçer. Yani x eşittir logaritma 2 tabanında 1 bölü 5 olur. Devam edersek burada 1 bölü 5'i üslü ifade olarak yazalım. 5 üzeri eksi 1'dir. Eksi 1 de logaritmanın dışına kuvvet olduğu için çıkartılabilir. Eksi 1 çarpı logaritma 2 tabanında 5'e eşittir x sayısı. Y'yi bulmak için de 3'ü karşı tarafa logaritmanın tabanı olarak atmamız gerekiyor. O halde y yalnız bırakılırsa logaritma 3 tabanında 1 bölü 4 elde edilir. Burada ifadeyi düzenleyelim. Logaritma 3 tabanında 1 bölü 4'ü 4 üzeri eksi 1 diye yazarız. 4 de 2'nin karesidir. O halde logaritma 3 tabanında 2 üzeri eksi 2 olur bu ifade. 4 2'nin karesi olduğu için. Devam edersek eksi 2 kuvvet olarak ön tarafa geleceği için, logaritmanın önüne çarpan olarak geleceği için eksi 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 elde edilir. Şimdi x ile y sayılarını çarpalım. X ile y'nin çarpımı eksi 1 ile eksi 2 baştaki katsayılar olduğu için onları önce yazalım. Eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı logaritma 2 tabanında 5 çarpı logaritma 3 tabanında 2. Eksi 1 ile eksi 2'nin çarpımı 2'dir. Çarpı logaritma özelliği gereğince çaprazlama durumdaki sayılar sadeleşir. Geride logaritma 3 tabanında 5 kalır. 2 kuvvet olduğu için logaritmanın içerisine atılabilir. Bu durumda bu ifade logaritma 3 tabanında 5'in karesi, yani logaritma 3 tabanında 25'e eşittir. Fakat bu şıklarda bulunmamakta. Şıklarda ln'li ifadeler bulunmaktadır. O halde taban değiştirme kuralını burada aklımıza getirelim. Taban değiştirme kuralına göre herhangi bir tabanda bu ifade yazılabilir. Buradaki tüm tabanlar e tabanı olduğu için, yani ln olduğu için pay ve paydayı e tabanında yazalım. Logaritma e tabanında 25 bölü logaritma e tabanında 3. Logaritma e tabanında 25 ifadesi ln 25 demektir. Aynı şekilde paydadaki de ln 3 anlamına gelmektedir. O halde sorunun cevabı x ile y'nin çarpımı ln 25 bölü ln 3'tür. Doğru cevap D seçeneğidir.